Issız yollarda seyrederken ilk göze çarpan kenarlardaki yırtılmış posterler. O posterlerde Ahmet Şah Mesud'un resimleri vardı. Burası Pençşir Vadisi. Geçmişte Taliban'ın da Sovyetlerin de giremediği tek bölgeydi. Ahmet Şah Mesud'un oğlu Ahmet Mesud'a bağlı güçlerle çatışan Taliban bölgenin kontrolünü büyük oranda elinde tutuyor. 24 oraya gitti. Çatışmaların yaşandığı son bölge olan Pençşir Vadisi'ne girdi.
Pençsir Vadisi'ndeyiz. Pençsir'in girişindeyiz. Hemen o sosyal medyada uzun süre görmüş olduğunuz o poster görüntüleri, Ahmet Mesud'un posterleri Pençsir'in hemen girişinde işte bu tabelalarda asılıydı. Ancak Taliban bölgeye geldi. Pençsir'in neredeyse tamamında kontrolü ele geçirdi ve burada bulunan Ahmet Mesud posterleri tek tek yırtıldı. Hemen ileride Pençsir'i görüyorsunuz. Pençsir'in girişi.
Pençşir'e ulaşmak hayli zor. Bozuk yolları aşabilmek birkaç saat sürüyor. Daha da zor olanı ise Taliban'ın güvenlik noktalarını aşmak. Pençşir Vadisi vilayete giriş çıkış için tek güzergah. Burayı kontrol etmek, Pençşir vilayetini kontrol etmek için kritik önemde.
Zorlu yollardan geldik. Çok sayıda güvenlik noktasından geçtik ve nihayet Pençsir'e ulaştık. Hemen etrafı gösterelim. Burası Pençsir Vadisi. Günlerdir kapalı kutuydu. Taliban burada çatışmalarına devam ediyordu. Bölgede muhalifler vardı. Ahmet Mesud'un askerleri vardı. Ahmet Mesud burada direniş çağrısı yaptı. Ancak Taliban Pençsir'in tamamında yönetimi ele geçirmiş, Pençsir'i ele geçirmiş oldu. Bu yol boyu görmüş olduğunuz hatta buradaki tabelalarda Şah Mesud'un fotoğrafları vardı. Hepsi teker teker yırtıldı. Görmüş olduğunuz gibi ilerisi Pençsir'in girişi. Şimdi Pençsir'e doğru ilerliyoruz.
Taliban çok sıkı önlemlerle bölgeyi korumaya çalışıyor. Geçen her araç sıkı şekilde kontrol ediliyor. Yol boyunca en çok dikkat çeken Ahmet Mesud'un yırtılmamış tek bir fotoğrafının bile olmaması. Taliban mensuplarının yakın gözetiminde Pençşir'in girişine ulaştı. Pençşir'in giriş kapısında da Taliban'ın sıkı önlemleri var. Kapının girişindeki top ilk dikkat çekenlerden biri. Taliban Afgan bayrakları yerine de kendi simgelerini asmış. Pençşir Aslanı lakaplı Ahmet Mesud'un duvardaki resimleri de neredeyse tamamen yırtılmış. Kapının hemen arkasında çok sayıda Taliban mensubu var.
İşte kameraman arkadaşım, Pençşir'in girişindeyiz. Günlerdir buradan ne fotoğraf ne video, ancak olarak Pençşir'in giriş noktasına geldik. Dediğimiz gibi kontrol artık Taliban'da. Arkamda Taliban askerlerini görüyorsunuz. Pençşir'de kontrolü sağlamış durumdalar.